Dün İstanbul'da trafiğin çok yoğun olduğu bir yerde ön lastiğimiz patladı. Lastikçiyi aradım. Lastikçi gelene kadar da hemen polisi aramak zorundaydım. Yani 112'yi aradım, 155'i aradım, hepsini aradım. Yolda emniyet tedbirlerini almaları için. Kendim reflektörümü falan koydum. Fakat trafik çok yoğun. Arabanın diğer tarafına geçemiyoruz. Yani bir kaza olması muhtemel. 2 saat sonra geldiler. Kaç kere de telefonla konuştum. Tekrar tekrar aradım. Telefondaki vatandaş bana diyor, hangi mahalle, hangi sokak? Ya bir vatandaşın başına bir olay geldiyse her gittiği yerin mahallesini, sokağını bilmez ki. Kabataslak olduğu yeri tarif eder, oraya gelinir. Yani olduğumuz yeri tarif edene kadar zaten yarım saat geçti. Ondan sonra gelen ekibe de dedim abi 40, 52 saat oldu dedim. Başka vakalarımız vardı oradaydık dedi. Devletin başka arabası yok mu ya? Başka ekip yok mu? Her tarafa bir ekip bakamaz ki.